Şekildeki devre parçasında K L arasındaki eşdeğer direncin değeri kaç ohm olur? Devre parçasına bakıldığında K L aralığındaki altı ohmluk ve on iki ohmluk dirençlerin birbirine paralel olarak bağlandığı görülmektedir. Bir devre parçasında paralel bağlı dirençlerin eşdeğer direncini bulmak için bir bölü R eş eşittir bir bölü R bir artı bir bölü R iki işlemi yapılır. Eğer ikiden fazla direnciniz varsa bunlar da işleme aynı şekilde katılır. Devrede iki tane direncimiz olduğu için bir bölü R eş eşittir bir bölü R bir direnci yerine altı ohmluk direnci yazalım. Artı R iki direnci yerine de on iki ohmluk direnci yazalım. İşlemde paydaları eşitleyelim. bir bölü R eş eşittir iki bölü on iki ohm artı bir bölü on iki ohm. İşlemi devam ettirelim. bir bölü R eş eşittir üç bölü on iki ohm. İçler dışlar çarpımı yapıldığında üç R eş eşittir on iki ohm. Sadeleştirme yapıldığında R eş eşittir dört ohm olarak bulunur.